Evet, merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile karşınızdayım. Bu nereden çıktı ya? Video başlar başlamaz fail fail fail. Ee, evet, bir video ile karşınızdayım. Bu kısa bir video olacak, bir iki dakikalık, en fazla iki dakika. Ee, daha yeni e, bir kafa topu e, kafa topu videosu açtım. Onu izle, izlemeyi, like atmayı unutmayınız. Ah, çok özür diliyorum, mesaj geldi telefonuma ve bugünkü videomuzun konusu e, YouTube'da telif hakkına nereden bakılır? Buradan e, YouTube'a giriyoruz. Buradan arkadaşlar buna basıp buna basıyoruz hemen ve buraya basıyoruz. Telif hakkı burada çıkıyor. Telif hakkına basıyoruz ve buradan bastıktan sonra e, telif hakkı olan videoları sana e, size gösteriyor ve e, böyle işte telif hakkından, hadi oğlum, hadi o işarete basmadınız, iyi durumda olduğunu buradan şey yapabiliyorsunuz. Topluluk kuralları, bir de burada doğrulama yapmanız gerekiyor. Daha uzun videolar için, işte daha uzun videolar demek için artık daha fazla bilgi edinin. İşte öyle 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 videolar yazıyor arkadaşlar. Bir dakikanızı alacağım arkadaşlar. Ee, tamam, iki defa ya. Üf, tamam. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Like atmayı unutmayınız. Özellikle ve özellikle abone olmayı unutmayınız. Ee, şu an saat kaç? bire geliyor arkadaşlar. Sahura yatmadım. Sizin için birkaç video daha çekeceğim. Video hazırlıkları devam ediyor arkadaşlar. Tatilde olduğum için böyle kötü bir video çekiyorum. Sesim de kötü geliyor. Ee, evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Like atmayı, abone olmayı ve yorum atmayı unutmayınız.